her gün farklı bir yerden bir görüntü bir etkinlik bir şey geliyor. Geleceği savunmak başlıklı. Gerçekten geleceğimizi, gelecek kuşakları savunmak, onları koruyabilmek için aynı zamanda bütün o karanlık odaklardan, karanlık emellerden onları uzak tutabilmek için neler yapılması gerekiyor? Teşhis, tedavi nedir? Bunların konuşulduğu Geleceği Savunmak etkinliğinin Adana durağına bir gideceğiz. Türkiye geneli, Adana geneli, dünya geneli uyuşturucuyla mücadele etmek vatandaşlık görevimiz. Bu çağrı Adana'dan yükseldi. Bağımsız Türkiye Partisi'nin Türkiye genelinde başlattığı geleceği savunmak programlarının Adana ayağı da gerçekleştirildi. Siz ebeveynlere seslenmek istiyorum annelere. Lütfen benim de başıma geldi. Sizlerin de başına gelmesini istemiyorum. Evinizin narkotik annesi olun. BTP Adana İl Başkanlığı tarafından düzenlenen programda gazeteci Deniz Sengip aileleri böyle uyardı. Programa Yeşilay Şube Başkanı Doktor Yunus Emre Yıldırım, Avukat Zeynep Düldül, Profesör Doktor Oğuz Üsküdar ve BTP Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Eyercioğlu da konuşmacı olarak katıldı. En iyi narkotik polisi annedir diye devletimizin emniyet teşkilatıyla yürütmüş olduğu bir program var. Muhakkak anneler sizlere sesleniyorum. Muhakkak bu program neredeyse bu eğitimi muhakkak alın. Uyuşturucu, sanal bahis, alkol, çeteleşme ve ahlaki yozlaşma konularının ele alındığı programın kapanış konuşmasını BTP Genel Başkan Yardımcısı Ömer Eğercioğlu yaptı. Atatürk çok büyük insan. Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, İrfanı hür insanlar ister. Ne kadar hürriyet bağımsız. Her alanda bağımsız. Her alanda bağımsız insanı yetiştirmemiz lazım. Gençliğini milletinin yararına kazanmamış, devletinin yararına kazanmamış hiçbir devlet ayakta duramaz. Mümkün değildir. Yani siz en teknolojik silahları şimdi üretin. Hani savunma sana sanayi harcıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Bir dünya kurulur. Ama onu uygulayacak gençleriniz yok. Bunların çoğu bağımlı, hasta, nasıl bu ülkeye emanet edersiniz? Değil mi? Asıl problem burada yatıyor. Biraz önce söylediğim gibi, gençliği yetiştirmek 20 yıllık bir süreç istiyor. Bir nesli heba ettiğiniz zaman 20 yıl geriye gidersiniz. Onun için bu konu çok çok önemli. Geçelim lütfen. Bizim hayalimiz Atatürk'ün bütün ümidim gençliktedir dediği kavramda birleşmek, buluşmak, herkesin birbirini anladığı bir dünyada yaşıyor.